Sunmaya devam edeceğiz değerli seyircilerimiz. Almanya'nın Düsseldorf kentinde 11 Türk 3 kişinin yaşamını yitirdiği yangında kundaklama şüphesi arttı. Göçmenlerin çoğunlukta yaşadığı 7 katlı binada yaşanan patlama ve yangına ilişkin savcılık raporunda kundaklama izlerine dikkat çekildi. Yangını büyütmek için alevlere benzin döküldüğü tespiti de bu raporlarda yer aldı. Soruşturmayı cinayet bürosu yürütüyor. Almanya'da son dönemde Türk ve Müslümanların hayatını kaybettiği şüpheli yangınlar dikkat çekiyor. Son olarak Düsseldorf'ta göçmenlerin çoğunlukta yaşadığı 7 katlı bir binanın alt katındaki büfede patlama meydana gelmiş. Çıkan yangında Türk vatandaşı Ada Abay'la bir Iraklı ve bir İranlı hayatını kaybetti. Düsseldorf Savcılığı yangına ilişkin raporunda alevleri hızlandırmak için benzin döküldüğü tespitine yer verdi. Soruşturmayı cinayet masası devraldı. Yangın gecesi neonazilerin paylaşımları da dikkat çekti. Irkçı neonazi gruplar internette binada yaşayanların kimlik ve ticaret şemalarını yayınladı. Binada çoğunlukla Türkler dahil yabancı uyruklu kişiler ve göçmen ailelerin yaşaması ırkçı kundaklama şüphesini arttırdı. Ayrıca Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne bağlı Düsseldorf Merkez Camisi Dernek Başkanı İsmail Kızıltan da aynı binada yaşıyor. Türkiye'nin Düsseldorf Başkonsolosu Ali İhsan İzbul olay sonrası Kızıltan'ı ziyaret etti. İzbul binadaki Türk vatandaşların durumunu yakından takip ettiklerini söyledi. Öte yandan yangın söndürüldükten sonra cesetlerin birinin büfe içinde, diğer ikisinin merdiven boşluğunda bulunması da diğer ihtimalleri akıllara getirdi. Önce cinayet işlenmiş olabileceği, ardından delilleri karartmak için yangın çıkarılmış olabileceği düşünülüyor. Dikkat çeken yangın ve ölümler çok yönlü soruşturuluyor. Almanya'da en son 25 Mart'ta Solingen şehrinde yaşanan kundaklamada büyük yankı uyandırmıştı. 1993'te 5 Türk'ün öldüğü Solingen katliamından 31 yıl sonra aynı kentte yaşanan olayda Türk kökenli 4 Bulgaristan vatandaşı hayatını kaybetmişti. 6-8 Ekim.